Her cerrah ekibine ve kullandığı tıbbi cihazlara güvenmek ister. Sağlıkta güven uzmanlıktır, tecrübedir, kalitedir, gelişmiş teknik altyapı ve tıbbi cihazlardır. Kusursuz çalışan ameliyathane ekipmanları, başarılı ameliyatların temel şartıdır. İnsan sağlığına hizmet için yarım asırdır ameliyathane ekipmanları ve medikal gaz sistemlerini tasarlayıp üretiyoruz. Biz, değişimin bir adım önünde olmayı başararak modern üretim tesislerimizde kaliteli hammaddeyi ileri teknolojiyle buluşturuyoruz. Kullanıcı ihtiyaçlarını gözeterek kusursuz, yenilikçi markalarımızı sunuyoruz. Özgün fikirler ışığında kullanımı kolay, konforlu, estetik tasarımlar yapıyoruz. Akıllı ameliyathane sistemlerimizle cerrahların ve uzman personelin ekipman kullanımını kolaylaştırıyoruz. Satış öncesi ve sonrasını bir bütün olarak kabul eden anlayışı benimsiyoruz. Biz, insan sağlığına hizmet etmeyi evrensel bir değer olarak görüyoruz. 80'den fazla ülkeye ihracat yapıyoruz. Dünyada 2000'i aşkın ameliyathanede ürünlerimiz kullanılıyor. Her yıl birçok uluslararası fuarda yer alarak sektörümüze öncülük ediyoruz. Kurumsal yapımızda uluslararası çalışma standartlarını benimseyerek dünyaya ve insan sağlığına duyarlı hizmeti savunuyoruz. Bugün dünyanın birçok yerinde güvenle kullanılan markalarımızla geleceğin ameliyathanelerini şekillendiriyoruz.